The Last Door gibi korku oyunları oynarım. Onlar da hikaye önemli olduğu için güzel bence.
Ya Arda bence grafik çok da önemli değil için.
<laughs> İşte ben yani Arda hani.
<laughs> Yani Arda hiç önemli.
Adam olmuşumdur yani. Nasıl değişmişim ben onu anlamadım.
Sen adamsan ben adam değilim.
Hayır hocam ne dedim? Hocam ben adam değilim.
Ve bugün sizlerle Hunger Games'in ikinci bölümüne hoş geldiniz diyorum.
Geçen bölümde Cihangir çok konuştuğu için onu videodan attık bu sefer. Çok konuştuk valla, dur bitirmedik. Oha.
Yani kulaklarıma inanamadım ben duyma sesiyle.
I am speak English. Little little. Yes.
I am going to what's your name?
Komm hier, Mädele. Hello. Alles gut. Dankeschön. Bom bom. 1, 2, 3, 5, 4, 6, 7, 9, 10. Hello, how are you? In the I am teacher. İngilizce. I love you, I love you.
My name is what are you? Are you sex?
The saçlar da yakışmış tırs.
Get the out of here.
Welcome to our restaurant. Chicken, tomato sauce. My name is ismi nedir? Thank you very much. Teacher, piper, biber, biber, very piper. Çok biberli olmuş.
White, white, bekle. Otel, başka. 1, 2, 3, 6, 7.
My name is, what is your name? Thank you very much. 1, 2, 3, 4.
Hello. Allah'ım bugünden çok şükür iyi.
La arena, no soy una ajena, no soy nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora, tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche que
İyi.
Allah gitar çalmaktan çıkmış. Eyvah eyvah, süner süner süner. Bismillah bismillah bismillah. <gasps> Geliyor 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 geliyor, vallahi geliyor, bismillah.
Maske maske.
Dua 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 dua.
Müzik kutusu, müzik kutusu.
Eyvah müzik kutusu. Oo! Daha ilk gecede zorlanıyoruz. Bismillah bismillah. Zincirlerini gel.